Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük mavi yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirinler derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı. O kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi ele geçireceğim. Hepinizi. <laughs> Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. O zaman pişman olacaksınız.
Bir gün ormana yolunuz düşerse etrafı dikkatlice dinleyin. Belki Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Yo, hayır. Ben bu değilim. Oo, sen şirinlerin şirinisin. Oo, şirin uğursuzluğu. Şimdi ben ne yapacağım? Oo, özel aynam. Aa, değerli dostum. Nerede kalmıştık? Oo, evet. Oo, olamaz. Bir günde iki kırık ayna. Ne yapacağım ben şimdi? Bu bana çok uğursuzluk getirecek.
Çok yakında uğursuz bir şeyler olacak. Bunu havada hissediyorum. Ha, bir yaban elması. Aa, bu çok kötü bir işaret.
Şirin Baba! Şirin Baba! Az önce çok uğursuz bir şey oldu. İki aynam da sebepsiz yere kırıldı ve...
İşte! Kötü şans.
Oo, başka şeyler de mi olacak Şirin Baba?
Ve daha bu başlangıç, hemen laboratuvarıma gitmeliyim.
Ama Şirin Baba, aynaları ne olacak?
Kötü şans, kötü şans. Ah, oh, ah, ay! Ne şans. Mum nerede mum? Aa, işte burada.
Şimdi de şans. Kötü şans. Ha, buralarda bir yerde olmalı. Aa. Au! Ben de tam kötü şans diyordum. Ay! Şirinlerin 645. yıllarında alışılmadık bir ay tutulması, korkunç rüzgarlar getirecek büyük karmaşalar ve 100 yıllık bir uğursuzluk. Ay tutulması 2 gün sürecek ve böylece uğursuzluk başlayacak. Bu felaketi önlemenin tek yolu da 100 şirinin birlikte dans etmesidir. 100 şirin mi? 100 şirin! 100 şirin! 100 şirine ihtiyacımız var. 100 tane şirinimiz var mı? En iyisi bir bakmak.
Dikkat et Şirin Baba. Kötü şans getirir.
Ah, bunu ancak sen yaparsın.
Başlayabiliriz. <clears throat> Çamur, toprak ve suyla oluşur. Bu da Şirin'in doğasında vardır.
Hala mı? Bakalım. Şair Şirin'le 2. Süslü Şirin, bu da 4. Ve tabii ki şakacı Şirin.
Hiç olmazsa bu aynanın kırılma şansı yok. Bu da bana şirinvari bir fikir verdi. Özel bir ayna yapacağım.
Bir şey mi oldu?
Aa, nedeni bu uğursuzluk.
Güçlü Şirin 6.
Böyle yapmamalısın Güçlü. Bu şirin kasını incitebilir. Şirin Baba her zaman ne der bilirsin, öyle değil mi?
Ve gözlüklü 7 eder. Evet, işte usta ve somurtkan ve sakar.
Bir çekiç darbesi daha vurduk mu şirin çilek aletimiz tamamdır.
Şirin çileğinden nefret ederim.
Affedersin usta, bana çekiç lazım.
Kötü şans olduğuna eminim.
Kötü şanstan nefret ediyorum.
Bu uğursuzluk yüzünden saydığımı unuttum. 86 mıydı yoksa 68 mi? Bu gidişle dans edecek 100 şirini toparlayamayacağız.
Yeni aynamı bu kırılması imkansız gümüşten yapacağım. Oo, bu çok heyecanlı olacak, çok.
Ya, ne korkunç bir ses bu. Of.
Oh. Bu gürültü de ne? Yemek bile yenmiyor burada.
Bütün gece böyle şirinleyecek misin? Ay!
Az sonra işim bitecek Şirin Baba.
Vakit de gelmişti.
Ay sonunda artık biraz uyuyabileceğim.
Oh, şimdi de sıra yatak atıştırmasında. Oh. Ay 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 ay. Oh, oh.
Aa, bu çekiç gürültüsünden bile korkunç.
Şimdi aynamı zımparalamalıyım, öyle değil mi? He?
Sabaha kadar değil. Ses yapma. Ne geceydi, gözümü bile kırpmadım. Of of.
Ay, ben de hiç uyuyamadım bütün gece.
Çok sinirliyim, çok.
Aa, ne kadar güzel bir sabah. Dün gece bir bebek gibi uyudum.
Bütün şirinleri kattım. Tembeli de, oburu da, beni de. Hayır, 99 kişiyle 100 kişilik dansı yapamayız.
Merhaba şirinler.
Süslü, gürültünden bıktık. Şu aynanı al, onu başka bir yerde şirinle.
Ama... En azından burada kimse rahatsız olmaz. Oo, sonunda bitti. Oh, oh, uğursuzluk. Ne o? Aynam. Çok şeffaf olmuş. Olmuş şeffaf çok bu. Hey! Yeah. Hey! Sen gerçeksin. Yeah! Gerçeksin sen. İmdat! Kendim tarafından takip ediliyorum. İmdat! İmdat! Takip ediliyorum kendim tarafımdan. İmdat!
Kendimi çok kötü hissediyorum.
Başımı çarptım, dişimi kırdım, kapıyı kırdım, ayağıma kaya düştü, küçük
Çok şey.
Tabii.
Kötü şanstan nefret ediyorum.
Gözlüğüm kırıldı.
Uyuyamıyorum.
Uyuyamıyor musun?
Susun! Eğer yarın akşama kadar birlikte dans edecek 100 şirini bulmazsak bunlar bir hiç sayılır.
Ne olur mu canım, olmaz böyle bir şey. Aa, saçmalık bu, olmaz.
Şirin Baba! Şirin Baba! Şirin Baba!
Süslü, neler oluyor?
Ormanda kendime ayna yapıyordum ve bu oradan çıktı ve ormanda kendime ayna yapıyordum ve oradan çıktı ve... Evet.
Susun! Süslü! Yansıman yaşama geçmiş. O yüzden tersten konuşuyorsun.
Hı? Ne?
Bu iyi bir şans. En azından 100. şirinimiz oldu. Şimdi 100 şirinin dansını yapabiliriz.
Herkese söyleyin, vakit hızla ilerliyor. Bir an önce başlayalım. 1, 2, sol, sağ, 1, 2, 1, 2. Hep birlikte Şirin, sol.
Oh.
Ve yeni baştan Şirin, sağ. Dur! 100. Şirin her şeyi tersten yapıyor.
Aman tanrım, 100. Şirin'i bulduk ama iki sol ayağı var.
Elimizdeki tek 100. Şirin o. Bir yolu olmalı.
Hepsi senin suçun süslü Şirin. Hep garip şeyler yapıyorsun.
Hayır yapmıyorum. Evet yapıyorum. Hadi gel ikiz Şirin, hadi gidelim. Gidelim ikiz Şirin, hadi. İçeri gel. Gel içeri. Oh, oh, oh. Pekala. Yeter artık. Dışarı, dışarı, dışarı. Çık, yeter artık. Dışarı. Ve dışarıda kal. Sonunda artık biraz başımı dinleyebilirim.
Ha yine mi?
İçeri gireyim, içeri gireyim.
100 yıl sürecek uğursuzluğa engel olabilmek için 100. Şirin'e doğru yönde dans etmeyi öğretmek gerekiyor. O nerede süslü?
Oo, bilmiyorum Şirin Baba. O gitti.
Ne?
Aa, gene kötü şans Şirin Baba.
Gittikçe de kötüleşiyor. Bütün köyü arayın, ormanı arayın. 100. Şirin'i bulmak zorundayız.
Bak gözlüklü, kuşlar ve hayvanlar göç ediyorlar.
Korkuyorlar. Uğursuzluk dolaşıyor da onlar. Çabuk ol Sakar, çabuk.
Oo, Tanrı aşkına neler oluyor?
İşte burada Şirin Baba, onu bulduk.
Oo yo, yeni aynamın haline bak. Bundan kötüsü olamaz. Oo, üzgünüm Süslü, böyle olsun istemedim. Hey, konuşuyorsun.
Ha işte bu. Bu normal konuşabiliyor. Öyleyse dans da edebilir. Çabuk çabuk hemen hemen köye dönelim.
Artık kötü şans yok değil mi Şirin Baba?
Artık yok Şirine.
Şirine yok artık.
Hayır olamaz. Bir ikiz daha mı?
Evet olur. Yani şakacıktan olur demek istedim. Aa! Şirin Baba şakadan hiç anlamıyorsun ama.
Pekala. 100 şirin dansına başlayalım. 1, 2. Sağ, sol. 1, 2, 1, 2. Hep birlikte. Şirin sol, şirin sol, şirin sol.